Hem P S V'de gösterdiği istikrarlı performans hem de Hollanda milli takımında yükselen grafiğiyle dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Joey Veerman Fenerbahçe'ye yaklaşıyor. Sarı lacivertliler ara transfer döneminde Veerman transferini mutlu sona ulaştırmak istiyor. İki kulüp de kazanacak. S C Heerenveen, Joey Veerman'ın Fenerbahçe'ye yapacağı transferden önemli ölçüde kar elde edecek. Frisia Kulübü, yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusunu Ocak iki bin yirmi ikide P S V'ye satmış ve anlaşmada yeniden satıştan belirli bir yüzde payı şartı koymuştu. dört yıl önce Veerman, Heerenveen'den P S V'ye altı milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Heerenveen'in Veerman'ın transferinden yaklaşık bir virgül dört milyon euro kazanacağını tahmin ediliyor. Ancak bu rakamın çok daha yüksek olabileceği de belirtiliyor. P S V'de parladı. dört Ocak iki bin yirmi ikide P S V ile dört virgül beş yıllık sözleşme imzalayan Joey Veerman, kısa sürede takımın en önemli orta saha oyuncularından biri oldu. Topla buluşma sayısı, yaratıcı pasları ve oyun zekasıyla özellikle iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda yüz otuz pozisyon yaratarak Eredivisie'nin en çok pozisyon üreten futbolcusu oldu. yüz on dokuz resmi maça çıkan Veerman yirmi iki gole de imza attı.